Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün I Am Cat'le birlikte dolabımızdaki maskelerimizle devam edeceğiz. Bakalım. Aa, şeytan oldum. Hmm, yeni yeni fikirler geliyor. Bunu bundan atalım. Wow. Seni yaramaz seni. Bu arada çok sinirlendik. Olsun, sinirlensin. Ben bunu şimdi hop! Güle güle. Bakayım. Aa, gezmem lazım. Hmm. Fırın çalışıyor mu? Bence çalışıyor. Hmm. Evet, bakalım. Hmm. Burada ne var böyle? Aa, patimi de atayım şöyle. Hmm. Dede mi var? Dedeyi bir gün sinirlendiririz. Ne yapalım? Hmm. Aha, orada dede. Hop. Dede, dedişkom.
Dede mi geldi şimdi?
Hmm, evet, şimdi de dede var. Ona ama kel bir dede. Bunun saçlarını yapacağım. Şimdi saç ekleyeceğim ona dedeye. Evet. Evet. Ve onu şimdi tıraş edeceğim. Bayıltalım. Evet. Hmm. Hmm. Tip kutusuna para atma. Kafana çarparım senin ha. Yürü git. Hmm, kasada ne kadar para var. Hepsini atalım. Hop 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 hop. At. Hmm. Evet, bakalım. Hmm. Aa. Hmm. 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 Kafana kafana geçiririm senin. Azıcık dağıtayım. Evet. Aa, köpek geldi beni ısırdı. Ha, köpeğe elektrik şok yapalım. Kemiklerine bak bunların. Wow. Aa, az sevimli kedi seni. Aha, dedeye bak. Dedişko. Sana da çarpalım azıcık. Aa. Dedişko'ma da elektrik şok verdim. Bayıldı dedişkom. Evet. Hmm. Aha, sevimli bir ördek. Aa. Nereye gidelim? Hı hı. Aa, onlar ne yapıyor? Ayağının altına muz kabuğu atın. Hop, güle güle. Hmm, seni gidi sevimli. Hop. Hı. Merto'nun yanına gidiyoruz. Hop. Hmm. Sen burada ne yapıyorsun kedicik? Ben seni nasıl kurtaracağım? Aa, su tabancası yaptım. Hmm.
Evet. Evet. Aa, düştü. Hop tak bunu. Aha. Köpecik güle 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 köpecik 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 köpecik. Beni yakalayamaz, beni yakalayamaz. Sen gelemem ki. Hop. Hop. Bana. Dur bir daha atayım şu arıya vuracağım. Kovala. Yine vuramadım ya. Aha arılar geldi. Hop. Ay kedi. Aman köpeğe soktular hepsini. Köpecik. Şşt. Lan. Alo. Aa, tipe bak. Lan. Gıdı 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 gıdı. Ay göte bak. Lan. Pitbull mu oldun sen? Sen pitbull mu oldun? Ah yine beni öldürdü bu köpücük. O zaman vallahi ısırdım ne?
Isırır seni.
Klas modda oynayalım. Evet. Evet. Şimdi başlayalım. Bakalım ya. Aa, ne kadar yakışıklı bir kedi oldum. Gözlerimizi kapatalım. Hmm, dur bakayım sen. Şu hop. Aa. Evet, baltayı vurdum. Evet, öldürdüm. Anahtar. Bu anahtar ne işe yarıyor lan acaba? Aa, ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Arabayı mı çalıştırıyor acaba? Denemek lazım. Neresi mi ki? Lan! Araba, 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 ay, ay, ay. Ne çabuk uyandı bu ya? Hello. Hey, anahtar atıyor bana. Deli mi ne? Aha gözlük takayım bir tane dur hop. Hop, bale hop, beli hop, beli hop, beli hop, beli hop, beli. Vuralım bir tane. Hop, gel buraya, gel buraya kafana. Gözlüğü tak bakayım. Hop. Tipe bakayım senin. Hoppa. Dum tıkı dum dum. Adamlar ki manyak, arabanın içindeyim. Nasıl atacaksın sen bana buradan? Hmm, gel beni sür. Gel. Aa, sürmesen sürme. Ben kendim sürerim o zaman. Çalışsana lan. Çalışmıyor bu. Aa. Hop buraya. Aa, buraya fotoğraf makinesi. Hmm, ne yapsak ki, ne yapsak, ne yapsak? Hmm. Ayağına baltayla vurdum, baltayla vurdum işte bu. Gel buraya. Hmm. Azıcık canım sıkıldı, neler yapsam acaba diye düşünürken yangın tüpü şişe. Bu şişeyle aa, gitti o, kırıldı. Gel lan buraya. Hop. Bu da hemen üstüme ölüyor, düşüyor mu ne? Hmm. Bunları da yere atalım. Hepsini atalım, hepsini atalım, hepsini atalım. Usta sinirlendi, çok sinirlendi. Usta sen kafayı mı yedin usta? Hmm. Usta. Aa, ustanın töte tırmalayı. Hop. Aa, oturdu manyak. Bu ne? Dinamit var burada. Oo. Hop. Bunu yakalım, ağzına sokalım. Sigara niyetine. Hop hop. Güle güle sana. Kafaya da bunu çarpalım. Hop. Hı.
Hmm, bu da gitti. Gel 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 gel. Hoppala. Gözlüğümü takmadım. Allah'ım. <laughs> Bu da babaanne gibi, bu da bana anahtar atıyor. Manyak bu. Bu ne? Man at gitsin, at gitsin aşağıya. Çıkamadım bahane kapıdan, manyak kapıdan çıktı. Gel buraya. Hmm. Testere hop. Aha, arabanın içindeyim. Hmm. Hmm. Aha. Arabayı çalıştırdım. Aa, usta öldü. Bunu nasıl becerdim acaba ben? Hmm. Usta. Usta vesikalık resmini çektim senin. Gel buraya.
Yaramazlık da üstüne yok.
Vallahi usta. Usta. Hmm. Hmm. Ustacığım. Elinde anahtar. Bezin eline. Hoppa, Sünger Bob geliyor. Hoppa. Merhaba. Aha, sevimli robota geldik. Aha, babaannem burada mıdır acaba? Aa, babaanne geldi, babaannem. Topla babaannenin kafaya. Babaanne güle güle. <laughs> Her tarafı haşat ediyorum bunları. Yine aldın mı sen eline tavayı? Bak senin kafanı kırarım ha. Hı? <coughs> altmış üç otuz altı. Hop. Güle güle sana. Hoppala. Gel bir daha gel. Hoppala. Sen ne yapıyorsun burada? Bakayım babaanneciğim. Babaannem. Aman. Kafayı çarp gitsin boşver babaanneyi. Bugün her tarafı dağıtıyoruz. Şimdi babaannenin üstüne hop. Of, atlayamadım be. Olsun, bir yere vurayım babaanneye. Babaanne güle güle. Mama bana almış. Hepsini yerim ben. Su koymamışsın kız babaanne. <laughs> Yine mi aldın sen eline tavayı? Deli kız. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Al sana kafana. Şunları da atalım. Hmm, domuz kumbara. At gitsin. Aşağıya. Babaannenin kafaya. Kitap da at. Her şey at babaanneye. Bunları da at. Hmm.